Diyelim ki taşırma kabı ağzına kadar dolu olsaydı ne kadar sıvı taşıracak, ne kadar hacimde sıvı taşıracaktı onu bulacağız. Ondan sonra e, ne kadar taşırmış ona bakacağız. Taşırmadığı kadar demek ki e, eksik vardı. Yani tamamen ağzına kadar dolu değildi diyeceğiz. O şekilde cevabı bulmuş olacağız. O zaman ilk önce şu kürelerimizin hacimlerini bulalım. Kürenin hacim formülünü biliyoruz. Neydi arkadaşlar? V eşittir dört bölü üç pi r küp. Şimdi pi ile üç alın demiş bize. O yüzden sadeleştirebildik. dört çarpı beşin kübü. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş diyoruz. Dolayısıyla çarptığımızda beş yüz santimetre küpmüş bizim her bir bilyemizin hacmi. Peki bilyemizin tamamı batmış. Buradan beş yüz geliyor. Bilyemizin yarısı batmış. Buradan iki yüz elli geliyor. O zaman demek ki bu kaba ne kadar taşırmalıydım ben? yedi yüz elli taşırmalıydım. Ama ne kadar taşırmışım? dört yüz taşırmışım. Demek ki burada sıvı eksikliği vardı. Ne kadar? Bunları çıkardığımız zaman üç yüz elli santimetre küplük bir eksiklik vardı burada. Peki üç yüz elli santimetre küp e, eksik olunca ne olacaktır? altı yüz elli santimetre küplük bir sıvı varmış önceden diyebiliriz.